Dur la devrem dur bakıyor.
Evet Abdullah Bey.
Ha, konuştur Abdullah'ı.
Ne diyor, nasılsın? İnşallah iyisindir.
Çek çek Ahmet'in ikisini iyi çek. Onlar yaşlandı, ne olur ne olmaz, bir anı kalsınlar.
Niye yaşlanmış ki ya? Daha gençler maşallah.
Bir anı kalsın ikisinden çek.
Daha bizim yaşımız kaç lan? 12 lan da.
Daha bak 12 yaşımdayım diye.
Ha enişte gidiyor biz ha.
Nereye gidiyorsun?
Sen hala kendine şüphe kapıyorsun ya.
Evet nasılsınız, ne diyorsunuz?
Ya ne 12'si sen lafa bakma.
Bugün caminiz kalabalık.
Aleykümselam.
İcraata bak diyorsun abi.
Cami cuma.
Her cuma böyle mi oluyor?
Her cuma böyle oluyor.
Peki böyle mevlüt falan olduğu zamanlarda bir yerde toplaşsanız olmaz mı?
Ne oldu yine?
Gidemeyecek kişiler var. Olur aslında. Ne olmasın?
Kanepesi var.
Ya onlar buraya gelsin mesela.
Ha, aslında en güzel olur her yer.
Sığırırsa.
Olur. Her şey olur da.
Evet Yurdanur Bey nasılsın?
Şükür Allah'a iyi.
Buraya kardan adam mı yaptıydınız?
Çekmiyor onu da çek.
Kardan onu Hasan yaptı. Hasan.
Ne oldu ya kardan adam?
Gitti eridi.
Eridi.
Eridi gitti.
Hasan. Yani Hasan yaparsa doğru yapmaz. Has yaparsa sağlam yapar.
Yok. Hasan'la çap.
He he çap. Zekeriya Bey niye böyle oluyor bu Hasanlar?
Öyle değil mi?
Öyle mi?
Yok, ben bir şeyini görmedim.
Ya bu Hasan değil. Hocanın biri değil ya vaazda.
Ya o insanların bak.
Ya bir işi diye Hasan yaparsa diye çürük yapar diye yani hile yapar diye.
He, hile yapar.
He. Ama Hans yaparsa diye yabancı diye Müslüman olmayan biri yaparsa sağlam yapar diye.
Şey yaparsa İrecep doğru yapar. Hasan yaparsa yanlış yapar.
<laughs> He. He onu demek istiyor. Onu demek istiyor.
Sen daha hiç çözememişsin adamı. Anca Recep yanlış yapar.
Evet izleyenlerine bir şey diyor mu buradan?
Bolca çocuklara selam.
Torunlara, çocuklara selam. Evet Zekeriya Bey.
Bolca selam, bolca selam. Haydi camiye.
Evet sizler de.
Şey bağırıyor hoca.
Geliyorum ben de geliyorum camiye ben de.
Hoca
Herkese selam.
Evet Nizamettin Bey.
bağırıyor hoca. Haydi.
Buyurun.
Ne diyorsun?
Geziyorum.
Geziyorsun. Ne zaman gidiyorsun İstanbul'a?
İstanbul'a gitmiyorum devre. Senin ayakların kaymaya başlamış. Senin fotoğraf şeyliği ben alacağım kameranla.
He. Yerleşeceğim mi yoksa buraya?
Yerleşirim niye? Buradan iyi yer mi var?
İyi iyi. Çok güzel.
Bak şehri de burada.
Senin hava var abi.
Evet şehri.
Daha ne yapacağım ben ya?
Kardan adamlara ne oldu kardan adamlara? Erimiş.
Erimiş. Kafalarını koparmış biraz.
Evet Saadettin Bey. Sen ne yapıyorsun?
Efendim, iyiyim Allah'a şükür.
Nasılsın? Ne diyorsun?
Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz ve seni gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Turan Bey.
Hayırlı cumalar olsun.
Oldu hayırlı cumalar. Evet dayıoğlu. He, geldiniz. Mevlüt yapıp ondan sonra gideceksiniz herhalde. He, yarın yolculuk başlıyor. Mevlüt yapacakmışsınız. Allah niyetinizi de kabul etsin diye. He.
Evet, siz ne diyorsunuz ha?
Evet Ragıp Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün günlerden cuma.
Evet. Ben de buraya geldim Oğuz'la birlikte.
Ha, ben de buraya geldim. Ben aşağıdaydım.
He.
Bugün bir değişiklik olsun dedim.
He, genellikle aşağıdaydın.
Cami değişsin, cemaat değişsin dedim.
He.
Yani bir yenilik olsun.
Ya böyle durumda diyorum mesela sığılıyorsa aşağıdakiler Kayabaşı buraya gelse öyle bir şey yapsanız.
Yok ya şimdi olmaz.
Bayramlarda bir yere toplaşsanız.
Olmaz işte. Olmuyor. Herkes
Hoca hoş geldin.
Buyur. Hoş bulduk.
İkisi de aynı telefon bunlar.
He he, farklı telefon he.
O zaman bir adama iki telefon haram, birini bana ver be.
Abi adamın elinden iş makinesi alınmaz. Adamın geçin ekmek teknesi bu.
He, senin telefonun var ya da.
Ali Ağa'yla Sami Emmi'nin babasıyla rahmetliyle asker arkadaşı diye.
He, asker arkadaşı babamın.
Ali Ağa'ya izin vermişler babasına bunu.
He.
Sami Emmi demiş ki ben de gideyim demiş ya.
Ya bu hoca rüyamda babanı gördüm. Bak böyle
He.
İzini yok şey,
şimdi ancak hatırlıyorum.
Hayrola.
Bak
Evet.
Ragıp.
hayır hayır görüyor musun?
Evet.
Lan nöbetçi de sormamış.
Demek ki böyle diyeceğim, onu şey yapacağım.
Gelmiş babanla beraber.
Hayal bel gördüm neye celaletini diye.
He. İzin almış mı?
Yok, o almamış babanın iznini.
Nasıl geliyor izinsiz?
Hiç de soran almamış kapıdan çıkarken.
He.
Baban gülerdi rahmetli anladı.
Evet. Ha şöyle geç, şöyle geç. Ters, güneşe ters geliyor. He.
Ondan sonra 15 gün duruyor burada.
Gel Hansi gel sen de çeksin gel.
He, izinsiz.
Sen de çeksin.
İzinsiz.
He.
15 gün sonra varıyor asker dağıtıma geçmiş. Hiç sormuyorlar be. Bunu bu da Erzurum'a çıkmış.
Allah Allah. Allah Allah.
Rahmetli baban aradı aradı gülerdi be.
Nasıl hiç sormuyorlar ya?
<laughs> Vallahi ya.
Tövbe ya Rabbi tövbe. Yani sen neredeydin? Şöyle böyle firar mirar hiç yapmamışlar.
Yok hiç sormamışlar. Gülerdi baban aradı rahmetli.
He. Evet hayrola Ahmet abi sen nasıl gördün?
Allah Hoca nasıl olalım? Yani böyle demek ki bir yere şimdi ancak yeni hatırladım.
Baba. He.
Böyle gözümde gördüm de şimdi şeyinde.
Evet.
Adam böyle diri köteğin batı elinde yürü baktığımda böyle sağlamlığını gördüm. Sağlam iyi gördüm.
Evet evet sağlam şekilde değil mi?
İyi gördüm iyi.
Bahçeyi sordum Eğerdaşı hocaya,
Demek ki senin.
He.
Ahmet'e yıkıp dağıtayım dedim.
He.
Zaten dağıttılar, yorulma kendini, boşa yorma dedim.
Ne var ki bahçede?
Ya kıyılarını köşelerini demirini kömürünü söktüler götürdüler burada şeye.
He. Şey hırsızlar.
Tabii.
Aha.
He, buna da bir çare bulunsun artık muhtarımız bilmiyorum yani.
Yok abi muhtarımız
Alayını dağıtayım dedim. Bu da dedi ki boşa yorulma, orayı zaten dağıttılar dedi.
he, bana dağıttığı şey kalmadı.
Yani bak şimdi köyümüzün muhtarı izlerse bizi duysun. Köyün giriş ve çıkışlarına bir kamera konmuş olsa en azından
Abi parası yoksa para toplayak, koyak bu şeyleri önlesin, sakatlığı önlemek lazım.
yapılacak bir şey ya. He. Bir öyle bir teşkilat olsa en azından.
Ona para da verse yine yap.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya var yapar tabii, yapar.
Bir şey değil abi.
Evet Şehri, bir şey diyor mu buradan?
Canın sağlığı.
Canının sağlığı.
Abime selam söylerim.
Evet Mahir Bey. Hüseyin Bey niye kaçtın?
İşine korkma, kaçma, kaçma.
Az, az gel şöyle gel az gel.
Oğlum çekler ölüyor zaten, çektirme.
Yanlışı yapan adama
Hüseyin Bey. Gel şöyle az ya. Nasıl, ne diyorsun? İsa Bey'e, Musa'ya bir şey diyor mu? Selam de he.
Selam oğlum.
Parayı onlar göndersin bana.
Onlar bana göndersin.
He.
Ne onlar gönderir? Ben görüyorum karan altında.
Evet. Evet gençler, siz de bekliyorsunuz Cuma'yı. Şöyle camiye doğru bir girelim o zaman.